Ulan bir aylık emek boşuna gitti lan! Artık bugün bu işi bitirmemiz lazım. Bir aydır saçma sapan bir yerde saçma sapan şeyler yapıyoruz. Benim artık sinirlerim bozulmaya başladı. Anladın mı? Bugün bitiriyoruz bu işi. Bugünden sonra zaten bizi Mustafa Yarbay aradı. Herhalde İstanbul'da bir, bir şey var bilmiyorum. İstanbul'a derhal gitmeniz gerekiyor diyor. O yüzden bugün hemen bu işi bitirelim.
Bugün man nakliyatı da var.
Aynen. Bugün zaten nakliyattan önce bu işi bitirmemiz gerekiyor.
Bilgi geldi biliyorsun Kandil'den, üst bölgesinden.
Tamam başkanım siz hiç merak etmeyin.
Lütfen bu taraftan çıkıyorum. Hemen bugün bitiriyoruz tamam
Hadi dikkat edin birbirinize. Tamam.
Başkanım benim köyde küçük çocuklar
Kaçıyor kaçıyor! Allah kahretsin!